anda ne var? Gerçek, garanti, e, netleşmiş olan ne var? Onun üzerinden konuşalım. Garanti olan şu var. Artık emeklinin cebinde yüzde on dokuza yakınlık bir zam oranı var. Bu yüzde on dokuz verilecek. Her türlü verilecek ve buna dört aylık bir e, enflasyon oranı daha eklenecek. Dediniz ya, ben önümüzdeki ayı da merak ediyorum ne açıklanacak diye. Şimdi önümüzdeki ayla alakalı aslında bir ön bilgi verildi. Bu ön bilgi de Mehmet Şimşek tarafından verildi. Mehmet Şimşek dedi ki enflasyonla mücadele biraz zaman alacak. Geniş dönemdeyiz, sabır diliyoruz dedi.
Hı hı.
Yani diyor ki özetle enflasyon artmaya devam edecek ifadesini kullandı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu dört aylık e, toplam enflasyon oranının kaç olacağını düşünüyorsunuz? E, J P Morgan ve H S B C önemli iki banka. Bu bankaların yüzde altmış beş, yüzde yetmiş tahminleri var yıllık bazda. Yani minimum yüzde otuz beşlere yakın, belki yüzde otuz beşlerin kırkların üzerinde bir rakam karşımıza çıkacak gibi görünüyor. Sizin tahmininiz nedir altı aylık toplam enflasyon oranında?
Evet. TÜİK gerçekçi giderse eğer e, önümüzdeki aylarda, önümüzdeki ay ondan sonra özellikle TÜİK e, bu altı aylık dönemlerde son iki ay saçmalıyor zaten. Son iki ayı e, birdenbire düşürüyor. Eğer e, düşürmezse ve gerçekçi rakamlar üzerinden giderse biz yıl sonunda memur ve çalışanlara, emeklilere e, zam oranı en az elli elli beş bandında çıkıyor Murat Bey. En az.
Hı hı.
Yani kırk beş falan düşük olur. Ama dediğim gibi şimdi önümüzdeki ay da e, açıklaması çok önemli. Kalan üç ayda eğer son iki ayı Kasım Aralık ayını ani, ani bir düşüş göstermezse, hani e, hesaplayarak gidiyorlar ya şu anda da takipte işte e, son iki aya girdik, bir baktık işte son iki ayda e, yedi sekiz bandında bir enflasyon açılırsa, açıklanırsa verecek, vereceğimiz e, zam işte elli elli beş lira gelir e, dayanırsa ve bu rakam e, bütçeye uymazsa bu rakamları düşürebilirler.
Hı hı.
Ama gerçekçi anlamda bu düzenle, bu hızla giderse dediğim gibi biz yıl sonunda elli elli beşleri görürüz Murat Bey. Zam oranı.
Vallahi Mehmet Şimşek'in açıklamasına göre artacak. TÜİK'in düşük rakam açıklama ihtimali de yok şu e, stratejide, şu mantıkta.
Artacaksa o zaman biz, evet. Evet. Ya çok basit.
Yani önümüzdeki ayda altı yedi, diğer aylarda da yedi sekiz, yani artışa göre tabii.
Evet.
Hani kaba bir hesapla zaten yüzde yirmilik, yani en düşük ortalamayla beşi aldığınızda zaten yüzde yirmilik bir oran çıkıyor.
Ya
yüzde kırkın minimum zam olacağını gözlemliyor gibiyiz.
aynen öyle.
Ya kalan dört ayda da yedi buçuk yedi buçuk koyup yüzde on beş, yüzde otuz gibi bir rakam çıkarsa zaten kırk dokuzlara falan geliyor Murat Bey. Yani ortalama yedi buçuk çıkarsa önümüzdeki dört ay bildiğiniz gibi e, rakam onu gösteriyor.
Hı hı.
kırk dokuz elli, elli bandına dayanıyor. Ama e, bakın dokuz çıktı. iki, iki aydır dokuz kırk dokuz, dokuz sıfır dokuz. Yani sekiz olarak çıkarsa dört kere sekiz otuz iki, kırk, otuz iki, kırk, elli. Yani normal olarak tam elli bandına oturuyor. Ama dediğim gibi son ayda ani bir düşüş çıkarsa bu kırk beşe de kırk beşe de düşebilir.
Yani hı hı. kırk beşe de düşebilir ama sanki bu refah payı meselesi artık şey olacak gibi, e, tarih olacak gibi görünüyor.
Refah payı, evet daha önce de konuşmuştuk. Zaten refah payını e, kullanmak istemiyorlar zaten. Refah payı hani son kez e, bu fark ederseniz bu geçmiş dönemde de refah payı çok e, şey olmadı.
Hı hı.
Telaffuz edilmedi.
Hı hı. Çok konuşulmadı ama sonradan oluştu.
Hani böyle bir şey arasında evet. Aynen öyle. Böyle üzerine basa basa Cumhurbaşkanı çıkıp da şu kadar da refah payı benden verdim gibi bir cümle duymadık. Yıl sonunda da refah payının kullanılacağını düşünmüyorum. Ben refah payı yerine e, o konuya belki geçeriz ama e, kök maaş olayıyla ilgili, en düşük emekli maaşıyla ilgili bir e, rakam telaffuz edilebilir. Bunu, buna belki refah payı denebilir ama toplam bütün emekliler için bir refah payı uygulamasının olacağını ben düşünmüyorum ki yüzde elli, yüzde elli bir zam olduğu zaman zaten üzerine refah payı koymalar mümkün değil. Yüzde elli çok büyük bir rakam onlara göre tabii.